Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ne mi yapacağız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kargoya götürmüştük şuraya, bildiğiniz gibi hatırlıyorsanız. Kargoya götürdük ve buraya geldik. Arkadaşlar bugün iş teklifleri aldım. Amazon'dan bana iş teklifleri geldi. Ve iş tekliflerini mesela kargo yapacağız. Mesela gördüğünüz gibi şuraya gideceğiz. Hemen şu Amazon yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan buraya gidip malları alıp ondan sonra şuraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Bir dakika, neredeydi? Şuraydı aynen. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Bu bölüm böyle bunu yapacağız. Ve arkadaşlar araba alacağız. Çok güzel bir araba alacağız arkadaşlar. Şu an kaç paramız var hemen bakalım bir. 800 binimiz var arkadaşlar, çok güzel. Şimdi direkt Amazon'un oraya gidelim arkadaşlar. Hızlandırsam mı kessem mi hiç bilmiyorum. Al bakalım, şu an gideyim. Bu arada lan, <laughs> konuşamadım bu arada. Bu arada arkadaşlar bu araba bize emanet. Vurursak eğer, hadi vurmuşuz. Ay oğlum bir daha vur. Beyler biz masrafları erkek şey ettik biz. <laughs> Masraf yükseldi artık bize. Maaşımızdan kesileceğiz. Hemen şöyle lan. Arkadaşlar biz artık fakiriz, emin olun. <laughs> Lan oğlum bekle, kapıyı alacağım. Lan buradan çıksana, niye buradan çıkmıyor? Hemen arkadaşlar arabayı buraya takayım da hemen Amazon'a gidip geliyorum arkadaşlar ya. Uğraşamam. Evet arkadaşlar geldik, gördüğünüz gibi Amazon yazıyor. Çok güzel. Evet arkadaşlar hadi bakalım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Amazon arabaları. Bizim araba hangi şeydeydi, bir dakika ya, arabam lazım. Çalıyor. Ha araba abi, bizim araba neredeydi? Tamam tamam eyvallah tamam. Buymuş arkadaşlar, şu yandaki hemen şuymuş. Bu arabayı buraya koyuyorum. Şimdi gidip malları alacağız arkadaşlar. Beraber gidelim. Evet hadi bakalım. Arabanın içini görmek istiyorum bir dakika. Araba güzel arkadaşlar. Bir dakika kapat lan şunu. <laughs> Hemen hadi bakalım şu halledelim arkadaşlar. Bir dakika işaretleyeyim hemen şurayı. Nerede? Burası arkadaşlar aynen. Buraya gideceğiz arkadaşlar. Malları buradan alacağız. 3 kilometre. Burayı hızlandıralım arkadaşlar. Hızlandırayım burayı. Hadi bakalım siz de izleyin. Evet arkadaşlar geldik. Şu an az kaldı, geldik arkadaşlar. Arabanın <laughs> önünü boş verin ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey yok arabada ya. Ne diyorsunuz oğlum siz? Ne diyorsunuz lan siz? Arabada bir şey yok. Neyin tantanası lan bu? Evet tamam, şimdi neredeydi bir dakika. Yani burada ileride ya şurada ya da öbür tarafta arkadaşlar. Şuradaydı normalde. Bir dakika. Burada olmadı bir dakika. Heh tamam, burası arkadaşlar. Buraya bırakacağız bunu. Onlar da arkadaşlar alacaklar. Biz bunu buraya bırakalım. Bunlar koyacaklar pardon. Kargoları koymalarını bekleyeceğiz. Bunlar koyana kadar ben biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Bir saat iki saat falan beklememiz lazım normalde. Daha abiler var. Abilerin yanına gideyim. Biraz takılalım abilerle. Ondan sonra bize haber verecekler zaten. Hadi bakalım. <laughs> Abi vallahi çok komiksiniz ya. Vallahi abi. Abi bence siz stand up yapın ya. Vallahi insanları güldürürsünüz, dünya dünya gezersiniz. Vallahi ama abi. <laughs> Abi beni arıyorlar, ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz. Ne bakın abi.
<laughs> Abi. Abi şakanın kaçtı vallahi ben gidiyorum. Ben kaçıyorum uşağım da. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar neyse biz hemen şu arabayı alalım, hemen gidelim arkadaşlar. Arabayı koyduktan sonra yani arabayı götüreceğim, şey edeceğim. Sonra ben direkt geçiştireyim arkadaşlar orayı ve araba alalım, tamam mı? Lan arabayı nereye koymuştuk biz? Arabayı nereye koydular lan? Ha dur. Arkadaşlar arabayı buraya koymuşlar ya. <laughs> Salak salak şey etmişim, bir dakika. Arabayı buradan şey etmişler. Yanlış yere koymuşum bu arada. Gözlük kargolar burada. 5 tane getirmişiz yalnız ha, haberiniz olsun. Evet, hemen şuraya doğru götüreceğim arkadaşlar. Çok uzun yolumuz var, 10 kilometre. Ve arkadaşlar 1 kilometre bizde 1 saat olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, hemen gidelim. Geliyorum arkadaşlar, hızlandırmayacağım çünkü çok sıkılırsınız falan diye. Hemen gelip gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Açsana kardeşim, aç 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 aç. Evet şimdi bunu paketleri bırakacağız arkadaşlar içinde. Sonra bu arabaya, bu kamyonette gideceğiz. Araba alacağız. Sonra bunu ne yapacağız derseniz orada bırakıp geri geleceğiz. Geri alacağız arabayı. Öyle öyle. Ben orada da videoyu keserim. Ben kendim yaparım orayı. Sıkıntı yok. Uğraştırmayalım. Hemen şöyle bunu koyalım. Aa bir tane daha varmış. Bir dakika hemen şöyle koyalım. Dur dur, kapatma dayı, kapatma kapatma kapatma. Aç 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 aç. Tamamdır, ben biraz bekleyeyim arkadaşlar. Bir 5 saat falan beklemem lazım. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar sonunda bitti. Hadi bakalım şimdi araba almaya gidiyoruz arkadaşlar. Galiba sabah alacağım ya da akşam açık mıdır? Bir dakika bakmam lazım. Hemen bakalım arkadaşlar siteden. Evet arkadaşlar açıkmış. Gidiyoruz, hadi bakalım arkadaşlar, arabamızı alalım. Mercedes almayı düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim hemen. Evet arkadaşlar geldik. Şunu şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi arabalar burada. Şimdi ben gireyim bakayım arkadaşlar. Ben normalde Mercedes alacağım zaten, burada koymuşlar. Sormuştum hangi renk alsak. Şunu alacağım ya. Porsche arkadaşlar ileride yani daha çok paramız olursa alacağım. Bu 2 milyon arkadaşlar burada. Bu Mercedes-Benz de 500 bin. Hadi bakalım arkadaşlar alalım gelelim arkadaşlar, hadi bakalım. Bir dakika adamla konuşmam lazım, bir dakika unuttum. Evet arkadaşlar adamla konuştum ve arabayı aldık arkadaşlar. Evet bu arada kamyoneti götürmem lazım, unuttum ya. Ben neyse ben bir kamyoneti götürüp hemen geliyorum arkadaşlar. Taksi çağıracağım. Hemen şöyle bunu koyup getiriyorum. Evet arkadaşlar geldik. Arabayı almaya geldik. Hemen şöyle arabayı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 300 binimiz var. 800 binimiz vardı. Arabayı aldık. Gidiyoruz arkadaşlar. İstediğiniz bir renk varsa söyleyebilirsiniz bana. Müziği kapat, müziği kapat. Çok güzel arkadaşlar, bakın ya. İçine bakalım hemen. Puf. Ve hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Kapatma, kapatma. Şöyle bakalım. Of, efsane arkadaşlar. Arkadaşlar 8. bölümümüzde çok güzel şeyler yapacağız. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ya bakın şu an 7. bölümdeyiz. Sizden 7 like isteyeceğim. 7 like gelirse 8. bölüm gelecek arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.